Kolay gelsin. Tebrik ediyoruz. Oyuncak aldınız mı?
Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla yerli ve milli olan ne varsa baş tacı.
Çiftçi kardeşlerimizle, amcalarımızla, ablalarımızla beraberiz.
Şile'deki arazilerimizi kendi yerli tohumlarımızla inşallah buluşturacağız.
Nasılsınız, iyi misiniz? Allah razı olsun. Sana bir çiçek verelim. Şile bugün Marmara Denizi kadar engin, Karadeniz kadar heybetli, coşkulu, İstanbul kadar görkemli. Maşallah Şile'ye diyoruz. Haziran ayı içerisinde, yani bir ay içerisinde vatandaşlarımıza Ahmetli'deki yüz on iki konutumuzu teslim edeceğiz. Örnek bir köy projesi hazırlıyoruz. Yaka köyümüzle başlıyoruz. Sonra da etap etap bütün köylerimizde bu çalışmayı belediyemizle birlikte sürdüreceğiz. Köylerimize, çiftçimize, vatandaşlarımıza ben şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum. Birçok projemizin açılışı için büyük bir coşkuyla, heyecanla geldik. Ya Allah, Bismillah.
Bugün yaklaşık sekiz kilometrelik ve Kandıra bağlantılı otoyolumuzun Şile-Ağva bölümünü açtık. Yerli ve milli otomobilimiz TOGG'la beraber o yolda güzel bir seyir yaptık. Bugün o kırk bir eserle birlikte bu otoyolumuzun açılışını gerçekleştirdik.